Herkese merhabalar arkadaşlar. Ya bir git. Bugün sizlerle birlikte ıı, P K X'de Cadılar Bayramı kombini yapacağız. O zaman abone olduysa ve like'lar da atıldıysa hemen başlıyoruz. Zili açmayı unutmayın ha. Unut, onu unuttum sanmayın. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir envanterimize girelim. Doğru mu dedim bilmiyorum şu an. Evet. Şimdilik e, Cadılar Bayramı kombininde biraz cadı, ilk cadı yapacağım. Sonra e, şey yapacağım. Cadı tarafından esir tutulan şey yapacağım. Ve cadının kedisini yap ke-, kedisini hem karakter olarak yapacağım hem de şeyde e, normal pete, Petdex'ten yapacağım. Yani Petdex'ten e, kedi yapmayacağım ama Petdex'ten kedimi çıkaracağım. Evet. Şimdi ilk bir cadıyı yapalım. Cadı böyle bir şey olur. Böyle hmm, korkunç olur böyle. Heh, bak bu olur mesela. Veya şu da olabilir. Bence bu daha uygun. Ama arkadaşlar Cadılar Bayramı öğelerini kullanmak yok. Bunu, bunu yapalım bence. Saç olarak da. Bu daha iyi. Bu neymiş? Ha. Neyse. Şunu als-, şu arkadaşlar şunu alsaydım daha iyi olurdu aslında. Ama bayağı pahalı. Onu almayacağım. Ee, şimdi. Ama saçımı da boyatacağım zaten siyaha. Cadılar Bayramı öğelerini kullanmadan bakalım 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 bakalım. Ne olabilir? Güzel aslında. Bu olabilir arkadaşlar. Bu arada elimde olan şeylerle yapmaya çalışıyorum. Ee, bu olmaz. Cadı ede, etek giy. Ah bak bu olabilir. Aa, bu Cadılar Bayramı öğesi. O zaman bu olsun. Kafamdaki şeyi tabii ki çıkaracağım. Heh, geldik buna. Şapkada aa, Arkadaşlar ya da yarısını kullanmak olsun. Yani üçten fazla öğeyi geçerse Cadılar Bayramı'ndan, yani Cadılar Bayramı şeyindeki şeyde ee, e, yenilmiş olayım. Yapamamış olayım. Şimdi ayakkabı seçeceğiz. Bunu yapacağım arkadaşlar. Bu güzel olur. Yok, olmaz. Güzel olmadı. Biraz kötü oldu arkadaşlar ama kusura bakmayın, ben de elimdeki şeylerle yapmaya çalışıyorum size. En iyisini yapmaya çalışıyorum. Ee, güzel olur bence. Bana göre bence güzel oldu. Gözü kapalı mı olsun? Kapalı olursa çok şey olur ya. Böyle iyi. Kaydedeceğim birazdan, bir saçın rengini değiştireyim de. Arkadaşlar bu arada siz bunlardan alacak mısınız? Ben büyük ihtimalle alırım. Google Play kartı alırsam tabii onu da. Hmm, hmm. Kuaföre gidecektim. Nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar benim şimdi şeyim yok. Uçacak şeyim yok. Hadi bunu şey olarak kullansam. Hadi lütfen lütfen. Lütfen ya. Bunu böyle şey olarak kullanayım. Uçacak şey olarak. Çünkü benim şeyim yok. Bu Cadılar Bayramı güncellemesi geldiğinde alacağım. Ve Cadılar Bayramı güncellemesinde bu üstü kullanacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar fark ettiniz mi? on yedinci seviyeye girdim. Ay kim ağlıyor? Ay. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Ben genç cadı, cadı yapacağım. Tamam mı? Genç cadı. Şimdi bunu kaydetme sırasında. Hangi soğutma yerleştirsem? Bu kötü. Yerleştireyim.
Hemen şunu da alayım. Evet arkadaşlar. Birinci kombinimiz böyle. İkinci kombinimiz de şeyle cadı, cadı tarafından esir tutulan kız kombini veya erkek de olabilir ama ben kız yapacağım. İsteyen erkek, isteyen kız yapabilir. Hem kız hem erkek yapacağım ben ama erkek kaydetmeyeceğim. Ben eksi, beni izleyen birisi erkekse diye onu yapacağım. Çünkü elimde çok fazla erkek eşyası yok arkadaşlar. Şimdi al, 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 kesinlikle ırkçılık falan değildir. Cinsiyet ayrımcılığı falan değil yani. Ağ, ağlayan şey yüzü seçtim şimdi. İlk bir şunu bir şey yapayım da. Hı. Evet, ağlayan şeyi seçtim. Ağzı için bantlanacak bir şey lazım. Ağzı bant gibi bir şey lazım aslında. Hı. Ağzında şeffaf bant varmış gibi düşünün siz. Ben şey yapacağım, böyle yaralı bereli böyle şey falan yapacağım. Çok fazla şey olmuyor. Ayakkabısı çok şeymiş arkadaşlar. Öyle olsun. Gözü bağlanmış olsun. Gözleri bağlanmış olsun şey. Evet, evet arkadaşlar, gözleri bağlanmış olsun. Böyle olsun. Ellerine cadı şey olmuş, şey etmiş olsun. Yırtık mırtık yapacağım ben. Yırtık. Yaralı bereli işte şey yapacağım. Siz anladınız onu. Bu üstü yapayım. Çanta olarak böyle olsun. Kafasındaki şeyi çıkartacağım. Tabii ki. Allah. Şimdi saçını yapacağız. Geldik saça. Heh. Saç.
Saçı da çok böyle olsun. Bu hem kız hem erkek gibi durdu. Hem kızlar yapabilir hem erkekler yapabilir bunu. Ama erkekler ayakkabısını şöyle yapabilir. Ee, kapalı istiyorlarsa ne ya bu olabilir isterseniz, ama ben bunu tercih ettim. Sandalet tarzı. Bu ne? Buna koyabilirim. Şimdi kedi. Önce kedimiz, cadıların kedileri siyah olur. Kara Fatma oldu. Şimdi ya bunun şeyleri vardı ya, bu olabilir. Gerçi tavşan şeyi de olabilir. Bu yüzü yapacağım arkadaşlar. Çünkü bunun e, şeyleri var. Kediye, kediye benziyor yüzü. Şu gözündeki şeyi de çıkartayım. Ayakları siyah olsun. El pati olması lazım ama pati yok. I wanna sing a song, a picture song, I say alright, alright. And I wanna cry, I'm gonna overnight. I don't wanna. Heh, böyle iyi. Bu altı seçtim ben. Sing a song, a picture song, I say alright, alright. And I wanna cry, I'm gonna overnight. Simsiyah bir üstüm olsa giyerim de simsiyah üstüm yok işte. Bunun önünü yokmuş senin bir tek, çünkü siyah bu var. Bence pek olmadı.
Bence saç güzel. Kafasını ben çok iyi bir şey biliyorum arkadaşlar. Bakın. Küçük şey yapacağım şimdi bunun duruşunu. Evet. Pam. Emekliyor ya bu arkadaşlar yürürken. Ondan dolayı bunu yapacağım. Hmm, kulaklarındaki küpeleri de çıkarttım. Kedilerin küpeleri olmaz. Bunu yapalım. Şimdi envanterimden kedimi çıkartayım. Arkadaşlar benim şey kedim yok. Bir bu var. Bir de hipo. Ha, hipo var. Bu var. Ama rakun birazcık benziyor benim yaptığım şeye. Ama ben kedi kullanmam lazım. Bunu bu böyle bir şey. Bam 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 bam. Arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Puanlayın bakalım. Birinci karakter böyle. Kedi.
Anne nerede?
Evet. Şimdi, şimdi ikinci karakter. Cadı. Cadımız, evet. Eline şeyini alalım. Heh, evet. Üçüncü bu. Bu pek olmadı. Ama elimden geleni yaptım. Evet. Şimdi normal normal aa, aa. Olmuyor. Heh, normal halime döndüm. Bekleyelim, çıkalım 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 çıkalım.
Ee, beyaz ekran kaldı böyle. Ben bir düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan girdim. Hmm, sırf kapanışı yapabilmek için. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika. Bye bye.